Yine şöyle bir şey söylemiş. C H P'li milletvekilleri mezhep kışkırtıcılığı yapıyor. Şimdi bunu söyleyen kişi üç gün evvel Reyhanlı'da elli üç Sünni yurttaşım öldürüldü diyen kişi, ölüleri bile ayıran kişi, Foça'da Alevi asker öldürüldüğünde İzmir valisine emir vererek gidip İzmir'de cemevinden cenazesini çıkartıp devlet cemevine gelmez camiden kaldıracaksınız diye şehit askere baskı yapmış bir başbakan. Foça'da bunu yaptılar. Dolayısıyla kimin mezhepleri kışkırttı bize göre çok açık ama yine bir şeyler söylemek gerekiyor, mecburuz buna. Ben Alevileri savunurum. Cemevlerini savunurum. Cemevlerinde pişirilen aşureyi giderim dağıtırım. Orta Doğu'da Suriye'yi Alevi bir devlet başkanı yönetiyor diye hedef almanıza Amerika'nız gelse bile karşı çıkarım. Hiç kimseden de izin almam. Yarın İran'ı vurduğunuzda da karşı çıkarım. Çünkü hiçbir batılı bloğun gelip Orta Doğu'da Müslüman bir ülkeyi devirmeye, orayı demokrasi götürme adına orayı yağmalamaya hakkı ve yetkisi bulunmuyor. Zaten Türkiye'de de sizin tabanınız bile bunu kabul etmiyor. Yaptığınız anketlerde yüzde yetmiş oranda Suriye Savaşı'na karşı oy veriyor insanlar. O yüzden El Nusra'nız, Selefileriniz, El Kaide'niz, yürüttüğünüz vahşi ve kuralsız savaş Türk milleti tarafından desteklenmiyor. Açık bir savaşa giremiyorsunuz. Şimdi Sayın Başbakan diyor ki, herkes gelsin camiye namaz kılsın, hiç kimse içki içmesin, herkes çocuğunu dört artı dört eğitim veren İmam Hatip'e göndersin. Planı bu. Ben çocuğumu göndermiyorum. Sen koskoca Türk milletinin bütün nesillerini gerici yapmak isteyebilirsin. Ben yapmıyorum. Dem de çekerim, cemevine gider, cemevine de giderim, semah, semah da dönerim. Senden izin mi alacağım? Sen gericisin diye ben ve ırkımla gerici mi olacağım? İstediğin kadar git gericilik yap. Senin gibi gerici olmak zorunda değil Türk halkı. Senin gericiliğin artık yeter. Boy değil soy önemli diyen kimdi arkadaşlar? Kılıçdaroğlu'nu kastederek. Ebu Suud Efendi denen Alevi katliamcısı Şeyhülislam'a övgüler yağdıran, onun adına tesisler açtıran, Çorum'daki mitinginde Ebu Suud'u öven kimdi? Başbakan Erdoğan değil miydi? Sen Ebu Suud'u övdüğün zaman Türkiye'de bir mezhebin ayaklanacağını göremiyor musun? Sana oy vermiyorlar. Tamam, iş, işlerinde de yok. Tek bir tane bakanın yok, müsteşarın yok. Sen on beş milyon Alev'in ne düşündüğünü biliyor musun? Bilmiyorsan Gazi Mahallesi'ne bak. Gazi Mahallesi'nde yirmi bir gündür on binlerce insan Toma'ya, biber gazına, hatta portakal gazına direniyor. Üç tane ağır yaralı, bilinçleri kapalı Ok Meydanı Hastanesi'nde yatıyor. Bak ölü de veriyorlar, senden korkmuyorlar. Bu daha iyi günler.
Sen bu kadar provoke edersen bir halkı, açık söylüyorum, o halk sana dersini verir, veriyor da. Sarıgazi'de veriyor, Ümraniye'de veriyor, Dersim'de veriyor, Antakya'da veriyor, Hatay'da veriyor. Suriye'yi kışkırtmak istediğin bütün kitlelerin yaşadığı yerde sana ders veriyor. Bu dersi vermek zaten boynumuzun borcu. Yine meclis başkanı, meclis başkanı utanmadan şunu yaptı. Dedi ki bizim bildiğimiz, bizim bildiğimiz Aleviler camiye gidiyorlar. Mecliste dedi mescit var iki tane, oraya gelsinler. Ve mescitte Alevi milletvekillerinin, Alevi çaycıların, Alevi danışmanların, Alevi emekçilerinin cemevine sahip olma hakkını reddetti. Şu an mahkemede. Böyle bir anlayışa hiçbir Alevi saygı duyabilir mi? Alevileri biz kışkırtıyoruz. İnkar eden, aşağılayan, cemevine ucube diyen, ibadethanesini yasaklayan, kültür merkezi olarak açarsanız destek veririm ha diye tehdit eden başbakan kışkırtmıyor, biz kışkırtıyoruz. Eğer bizimkisi kışkırtmaksa arkadaşlar, vallahi Alevileri sonuna kadar kışkırtmaya devam etmek benim boynumun borcu. Çünkü bu kışkırtma değil, haklarını alma ve eşit yurttaş yapma mücadelesi.